Özel'in yeni tweetimi öyle mi? O açıdan ben de vurgulayayım. Şu anda paylaştığı bir mesaj. Kent uzlaşısı davası vardı. Bu arada Kazım Yiğit Akalın da bizimle birlikte oldu.
Evet, bugün dava vardı.
Kazım Bey hoş geldiniz. Şimdi bakın ne diyor Özgür Özel. CHP olarak yerel seçimlere Türkiye İttifakı çağrısıyla girdik. İçinde siyasi partilerin resmen bulunmadığı, ülkesine bağlı kardeşlik ve birlikte yaşama iradesine saygılı her görüşten insanımızın hem aday olduğu hem destek verdiği bir birliktelik oluşturduk. Listelerimizde yerelde sözünün değeri olan, siyasi gücü olan, toplumsal karşılığı olan, daha önce farklı partilerde siyaset yapan etkili isimler yer buldular. Adaylarımız ve listelerimiz toplumda karşılık buldu ve birçok belediyeyi de birlikte kazandı. Bu birliktelik kazandık. Ancak bugün Türklerin ve Kürtlerin bir arada belediye meclislerine seçilmesini suç sayan, bu yüzden insanları hapse atan bir anlayışla karşı karşıyayız. Bu soruşturmalarda yöneltilen suçlama aynen şudur. Kent uzlaşısıyla batıdaki Kürtlerin belediyeleri kazanamasalar da belediye meclislerinde söz sahibi olmalarının amaçlandığı. Açıkça ifade etmek isterim ki bu amaca ulaşılması bir suç değil, başarılabildiği ölçüde demokrasinin tecellisi, temsilde adaletin sağlanması ve toplumsal barışın en önemli teminatıdır diyor Özgür Özel. Bugün İstanbul'da görülen kent uzlaşısı davasında tüm beklentilere rağmen tutuklular tahliye edilmedi. Artık açıkça görülüyor ki bir yandan barış deyip diğer yandan Kürtlerin belediye meclislerinde seçilmesini suç sayan anlayış samimi değildir. Barıştan, kardeşlikten yana değildir. Çünkü bu davayla birlikte yaşama, birlikte siyaset yapma irademiz hedef alınmaktadır. Kent uzlaşısı ile ilgili çok dikkat çekici ve çarpıcı olarak gördüğüm o analiz bölümünü bir daha paylaşayım sizinle. Özgür Özel diyor ki, şöyle söylüyor, açıkça ifade etmek isterim ki diyor, bu amaca ulaşılması bir suç değil, başarılabildiği ölçüde demokrasinin tecellisi, temsilde adaletin sağlanması ve toplumsal barışın en önemli teminatıdır. Arkasında duruyor Özgür Özel o seçimde yapılan ittifakla ilgili.
Evet. Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu ara hep biz bu, evet, çok önemli bir duruşmaydı.
Bugün duruşması vardı çünkü kent uzlaşısının sanırım bir tahliye dışında bütün tutukluların devamına, değil mi Kazım Bey?
Evet. Evet. Ve bakın bu hafta yine çok önemli duruşmalar vardı. 3 gün boyunca pazartesi,